Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir oyun oynayacağız. Arkadaşlar bunu çok kişi biliyor zaten. Fall Guys oynayacağız. Benden Esat beraber oynayacağız. Merhaba Esat. Esat da aldı bu oyunu. Yani şey PlayStation Plus alman gerekiyor. Ya şey işte online. Ondan aldık ve oyunu da aldık. Böylece oyunu oynuyoruz ve sizden beraber oynamak istedik. Yani oyun aslında parkur oyunu desem, takım oyunu da var. Ne diyeyim Esat? İkisi de var. Ee, evet hep böyle parkurlar geliyor. Hep böyle beş altı round oluyor. Ya da dört işte. Sonra da hep e, her roundu geçtiğinizde hep on beş kişi eğleniyor. Sonra final oluyor. Kazanırsanız tac alıyorsunuz. Bir de para alıyorsunuz işte şey. Ama gerçek para değil her şey sanmayın. Oyun parası. Öyle değil mi Esat? Oyun parası veriyor mu? Senin sesin Esat bayağı az geliyor.
Veriyor.
Şey Esat, senin sesin bayağı az geliyor ama bana. Seni duyamıyorum. Acaba.
Aynen.
Allah Allah, tamam. İşte e, böyle. Sanki çok küçücük bebek oynuyormuş gibi. Ama benden Esat sevdik beraber. Bayağı yani sevdik. Of, çok kötü vurdu top. Heh. Arkadaşlar bir de sağ üstte yazıyı gördüyseniz şey işte. Bu turda kırk iki kişi geçebiliyor demektir yani o şey. Şu an mesela o, o kadar çok kişi geçmiş, on altı. Ha, ben de geçtim. Sen geçtin mi Esat? Ha, gördüm şu an dans ediyorum orada. Evet böyle yani mağaza var, savaş bileti falan var. Ee, başka ne diyebilirim ki oyun için hakkında? Denecek çok.
Bu arada daha var. Ses. Değil mi?
Yani daha iyi. Ama yani sessiz. <laughs> Bana göre niye her şey sessiz?
Ben sesimi de basıyorum.
Bakayım. Konuş bir.
Bu az önce oynadığımızda daha iyi yapmışsınız.
Heh, tamam tamam iyi şu an. Tamam, sesini az aç. Evet, yeni bir tur geldi. Hep oyun seçiyor turları. Bu arada biz sadece bir tur değil yani birkaç tur oynayacağız. Şey bu mod şey voleybol modu. Yani voleybol gibi topları. Süre var. Süre bitene kadar en fazla topu alan kazanır. Bu böyle bir mod.
Tamam. Hepsi. Oysa dört tane bize var. Atıyorum bizim tarafa doğru. üç olduk. Tamam. Arkadaşlar bir de bakın şöyle bir şey var. Böyle uçuyorum böyle. <laughs> Kafa atıyorsun. O da var. Daha güçlü istiyorsan zıplıyorsun. Sonra bir de takla.
Aa bir tane top getirdi.
Tamam tamam. Ben burada bekliyorum. Giden toplar varsa atarım ya. Aa, şuradan. Adam kaçıyor baksanıza. He, tamam. Hayır. Oğlum, bu ne her tarafta? Esas şu an çok iyi. kırk saniye, kırk beş saniye dayanmamız gerekiyor. Şuraya yardım edeyim.
Ama bizim topları kaçırıyorlar. Ha.
En fazla top bizde olunca.
Bak sarıların şu an bizim burada olmaması lazım.
Hayır.
Kendi toplarını kapması lazım.
Kaçırıyorlar topu.
Yok bir şey yapmaz.
<laughs> Tamam. Şu an biz çok iyiyiz. Çok iyi savunma yapıyoruz. Allah Allah Allah.
Lan bize niye dalıyorlar anlamadım ha.
Hı.
Maviye dalıyorlar.
Ama şu an zaten...
Ay sarıya işte. Abi top gidiyor.
Bu ne ya? Aa beş altı olduk. <laughs> beş olduk beş.
Maviler bize yardım ediyor.
Hakikaten. Aha maviler iki oldu. Hayır Esat toplarımız gidiyor. Havada uçuşuyorlar. beş, dört, üç, iki, bir. Gel lan. Tamam yendik evet. Arkadaşlar ikinci turumuza geçtik. Şimdi üçüncü tur. Şu yumurta oyunu gelmesin ya. Yumurta gelmesin. Bir de kuyruk kapmaca gelmesin. Bayağı bir kişi gitti. Parkur oyunu gelsin ben. Şu şey var ya virajlı, hani böyle çok kavşak şey var. Aa, ya da şu meyveli gelmesin. Virüs şeyi gelsin. Esas virüs şeyi var ya. Ağırlık şeyi de gelsin.
O kötü ya.
Pervaneli gelsin. O en kolayı. O pervaneli en kolayı. En kolay. Aa, ben bunu hiç oynamadım ama çok gördüm abimden. Abim çok oynadı. Tamam ilk defa oynayacağım ben bunu o zaman.
Ben kırmızıyım galiba.
Bakayım. Aynen. Evet evet. Şuradakine hemen dalıyorum.
Aa, hadi.
Aldım.
Geçti.
Hayır ya.
Aa mavi geçti. Şu tepeye gidiyorum.
Hmm.
Evet, benim mavi geçti.
Oh. Mesela birinciyiz. Acayip fazla geçtik. Hayır ya, sarılı geçti.
Ben geçtim yukarı. Nasıl geçeceğim ya?
Ay nasıl mavili? Şu an biz çok iyi gidiyoruz. Aa altınlı.
Ha, hele bize yetişiyorsa.
Esat altınlı var tepede. Hayır, kırmızı alıyordu, alamadı. Oğlum bu ne, bütün maviler sarılar gidiyor. Hayır ya. Aldı mavililer. Şu an biz en öndeyiz zaten. Ha şurada. Oğlum bu ne ya?
En öndeyiz.
Hep onların önlerinde gidiyor. Anca. Şuraya yukarı gelmesini bekliyorum bir tane. Aha. Aldım. Çok iyi gidiyoruz biz zaten şu an. Hayır ya.
otuz dört oldu. Acayip iyiyiz.
Evet evet. Aa, iki tane birden var. Üç tane. Geçtim. Havada geçtim. Esat kaç olduk lan baksana. Oğlum beni bırakın ya. Beni bir salın ya.
Abi.
Çok iyi gidiyoruz var ya, acayip iyi gidiyoruz şu an. Aha geçtim.
sekiz.
Bu ne? Geç lan, helal.
Abi.
Var ya rekor kırsaydık keşke. <laughs> dokuz, sekiz, yedi, altı. Aa altın. Hayır ya oğlum şeyler geçti, maviler. Tamam geçtik. Üçüncü turda geçtik. İki tur, iki tur sonra herhalde final olacak. Oo. Esad evet, evet. İki tur sonra ya da bir tur sonra.
İnşallah şu benim oyun gelir.
Aha evet evet o gelsin. Esad biliyorum, ben de artık onu geçebiliyorum. O ya, ya da futbol gelsin. Aa. Tamam bu da iyi, bunu da yaparım ki ben. Ama biri de şey diğerlerininkini tutması gerekiyor. Esad var ya, bunu geçersek çok iyi olur. Sarı tamam. Dalın! Allah Allah. Hmm.
Bunu öyle zıplamayacaksın işte. Abi tepeden çünkü engeller de var.
Oğlum Allah'ım ya, arkadan şey yapıyorlar. Şu an
Bak şimdi.
sağa doğru, sağ sağ sağ. Oğlum sağa doğru.
Adamlar yaptı.
Bilmiyorum.
Ya oğlum ya o kadar direk var, ona mı takıldınız?
Ha mavileri geçiyor.
Çabuk. Oha top üstüme düştü. Şunlara dalın oğlum. Oğlum arada sıkıştım.
Çıksanıza.
Esat kırmızılar attı. Hadi.
Ne yapacağız?
Hadi ya ittirin şunu.
Aa maviler sıkışmış sıkışmış.
İttirin şunu oğlum. Esat yardım et çabuk çabuk. Gidiyor gidiyor helal. Gidiyor.
Bak topun dibine kadar gireceğiz sonra zıplayacağım. Bak, aa bak ben girdim.
Oh. <laughs> Attık.
Gördün mü?
Helal be. Yani o da girmezse yok artık. <laughs> Girdi tamam yendik. Hadi be çok iyi gidiyoruz. Hem de videoda var ya birinci olursak. Bir şey diyeceğim yani içimizden yani ikimizden birisi olsa da yeter bence değil mi?
Yeter.
Bana yeter gibi geliyor. Bence Esat yeter. Esat yenerse yeter. Ama aynı şeyler geliyor mu onu çok merak ediyorum işte.
Gelmiyor yani gelmiyor. O yüzden yetmez işte.
Aha final. Ay. Hadi. Kaç kişi var ama bayağı kişi var sanki. üç altı dokuz dokuz on mu? Nasıl on ya?
Ya bu adam bu.
Oğlum bana gelmeyin ya. Neresi sallanıyor? Of. Ölmek istemiyorum ya. Aha, ay düşüyordu düşmedi ya. Nasıl düşmedi o?
Git lan ya.
Aha biri düştü.
Aa gittim.
Nasıl ya?
Al sus ya.
Hadi be. Bakıyorum Esat. Aha biri daha gitti.
Elenen ne ya duruyor.
Aha. Oğlum beni ittirmeyin lan.
Ben çarpık çarpık gidiyorum ha.
Aha.
Oğlum çekin gidin ya. Hayır. Aa, düşmedim. Düşmedim. Düştü. Düştü. Esat aldım. Aldım. Vallahi de billahi de aldım. Oley be. Esat aldım ya. İlk winimizi aldık arkadaşlar. Esat bu win sana gelsin he. Beraber aldık sonuçta.
Bakın, aa sayılıyor galiba. Yok, sayılmıyor.
Of. Çok iyi ya. Birinci oldum bildiğin. Ay. Hadi devam.
PlayStation.